3 tayfa deyim yerindeyse nefesler tutuldu. Artık gözlerimiz ÖSYM'de YKS başvurularını başlatmasını bekliyoruz. Aynı zamanda tabii ki de sınav tarihi de belli olacaktır. Başvurular başladığında ben sizlere uygulamalı olarak anlatacağım nasıl başvuru yapacağımızı, sonrasında yapacağımız işlemleri anlatacağım, tercih döneminde yardımcı olacağım, yurt başvuruları, burs başvuruları, üniversite kayıtları hepsi bu kanalda olacak. Ayrıca kanal gelirlerimizi, 3 kanalımızın da gelirlerini depremzedeler için bağışlamıştık. Bundan sonra da bu şekilde onlar için kullanmaya devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Yarın 1 Mart, Milli Eğitim Bakanımız da 1 Mart'ı işaret eden çok açıklama yapmıştı. Yarın zaten resmi anlamda kesin olarak bildiğimiz MSÜ geç başvuru başlıyor 1-6 Mart tarihlerinde. Ki YKS'nin de sevgili arkadaşlar başvuru tarihlerinin çok büyük ihtimalle açıklanacağını bekliyoruz Mart'ın ilk haftası içerisinde. Yani kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın sözünde olduğu gibi bu hafta içerisinde artık gözlerimiz ÖSYM'ye çevrilmiş durumda. Ben an be an takip ediyorum ÖSYM'yi. En küçük bir açıklama olduğunda zaten sizlerle paylaşıyoruz. Bunu da yine aynı şekilde Allah nasip ederse sizlerle paylaşacağım sevgili arkadaşlar. Hepiniz için de hepinizin hakkında hayırlısı olur inşallah. Hoşça kalın.